Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Evet arkadaşlar, bugünden itibaren yeni bir dev çekilişimiz başlamıştır. Bir önceki çekilişimizde arkadaşlar bundan birkaç hafta önce zaten açıklanmıştı. Şimdi arkadaşlar bu çekilişimizde iki kardeşimizi tekrardan iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de uzun zamandır böyle videolar gelmiyordu. Bunun için de hepinizden özür dilerim. Videomuzun ilerleyen dakikalarında da zaten bununla alakalı detaylı bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Lütfen videomuzda sizler de atlamadan önce detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar çekilişimiz YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ee, ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde ee, YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bedava bir şekilde Zlatan İbrahimovic hakkında bilgiler vereceğim ve arkadaşlar Türkçe spiker hakkında, eFootball iki bin yirmi dört mobil hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadığınız için detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bedava Zlatan İbrahimovic bildiğiniz üzere oyun eklendi vesaire bir şeyler oldu. Bu aralarda videolarda yokum. üç aydır adam akıllı video atmıyorum. Hepinizden bunun için özür dilerim arkadaşlar. Kanalımızda bir ihtar vardı. İki tane. İhtarlar kalktı ve bomba bir şekilde arkadaşlar tekrardan YouTube'a başladığımızı duyurabilirim. Efsane bir şekilde canlı yayınlarımız olacaktır ve bu canlı yayınlarla beraber efsane bir şekilde bedava bir şekilde arkadaşlar çekilişlerimiz olacaktır canlı yayınlarda. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar, ee, nasıl söyleyeyim, Konami arkadaşlar bedava bir şekilde e, etkinlikleri zaten duyurmuş oldu. Ve şunu da belirteceğim arkadaşlar, eee efsane hileler buldum arkadaşlar futbol hakkında bu araştırmalarım sonucunda. Bunları da hepinizle e, nasıl söyleyeyim paylaşacağım zaten canlı yayınlarımızda da arkadaşlar e, sizlere iki üç kardeşimize bedava bir şekilde iki bin e, e-futbol paraları dağıtacağım. Bunlar hakkında da bilgiler gelecek. Şimdi arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Konami tarafından e, bir açıklamalar geldi. Futbol iki bin yirmi dört mobilin trenleri çıktı. Bunları zaten sizlerle yayınlayacağım. Hadi şu video gel video neden gelmiyordu onları da hemen söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar videolarımız bildiğiniz üzere kanalımızda ihtar vardı. Videolarımız ön plana çıkmıyordu. Ee, ve bir tane daha ihtar yeseydi kanalımız kapatılacaktı. Bununla ilgili arkadaşlar çok korktuğum için, yani kanalımızın kapanmasından alakalı ve o kadar emeğin boşuna gitmesinden e, Göz yumamazdım ve birazcık videolara ara verdim. Aslında ara vermeseydim iyiydi ama yapacak bir şey yoktu. Ee, İnşallah arkadaşlar buradasınızdır. Samet Aydoğan ailesi buradadır. Ee, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizleri inan bu aralıkta o kadar çok özledim ki e, ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? E, yorumlar kısmında lütfen belirtin. Şimdi arkadaşlar Türkçe Spiker eFootball iki bin yirmi dört mobilde büyük ihtimalle yüzde elli yüzde elli ihtimalle gelmesi bekleniliyor. Ee, Ana Lig arkadaşlar yüzde yüz gelecek. Ana Lig hakkında da bilgilerimiz gelecektir. Ee, bir de arkadaşlar konu başlığımız olarak bedava bir şekilde Zlatan İbrahimovic. Mesela arkadaşlar Zlatan İbrahimovic de Futbol iki bin yirmi dördün başlandığı günün itibaren kampanyalarla beraber getirilmesi bekleniyor ve bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo kampanyası da gelebilir arkadaşlar. Anniversary kampanyası. Bunu da bekliyoruz açıkçası. Ee, onunla alakalı da bugün veyahut da yarın arkadaşlar bomba gibi bir video gelecek. Pusuda kalın derim. E, şimdi arkadaşlar Konami tarafından bizlere yapılması gereken e, bilgilendirmeleri hemen sizlere açıklayacağım. Çünkü bayağıdır arkadaşlar bir bilgilendirme videosu çekmiyorduk. Bugün gelecekler, yarın bitecekler vesaire arkadaşlar. Bunlar artık bomba gibi bir şekilde döndük. Sizlerden arkadaşlar desteğim. E, yani sizlere de arkadaşlar videomuzun tamamını izlerseniz ve WhatsApp gruplarında, Facebook gruplarında, P E S gruplarında, e-futbol gruplarında paylaşırsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, Samet Aydoğan tekrardan kral geri döndü derseniz beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. İnanın sizleri çok özledim. Ee, inşallah arkadaşlar bomba gibi bir şekilde döneceğiz. Şimdi arka planda arkadaşlar eski bir görsellerimizi görüyorsunuz. Yani bundan birkaç hafta önceki top açılımlarını vesaire görüyorsunuz. Zaten bu videoyu da arkadaşlar bugün çekiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın, stok video değil. Ee, şimdi arkadaşlar Konami tarafından da bir e, paylaşım gelmesini beklediğimiz gibi Türkçe Spiker tarafından hiçbir bilgilendirme yok. Ama yüzde elli ihtimal veriyorum. Çünkü iki bin on dokuz yıllarındayken Konami'nin C E O'su Hasan abiyle, yani Sisegel'le yapmış olduğu e, bir röportajda diyor ki arkadaşlar, e, eFootball iki bin yirmi, daha o zamanlar P E S vardı gerçi. P E S iki bin on dokuzda yani Türkiye ile ilgili yapabileceğimiz arkadaşlar, yani getireceğimiz en büyük şey arkadaşlar ve ilk başta bakacağımız şey Türkçe spiker olacaktır diyor. Bu konudan da arkadaşlar artı bir öndeyiz diye düşünüyorum. E, çünkü Futbol iki bin yirmi dört çıkacak, yani bundan beş sene önce bile Konami bunu düşünüyorsa bu şeylerde de düşündüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Bu dönemlerde de düşündüğünü düşünüyorum açıkçası. Giriş kampanyası gelebilir arkadaşlar. Giriş kampanyasında da Konami hepimizi sevindireceğini düşünüyorum. Bedava bir şekilde yedi yüz eFootball parasına yakın. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ana lig arkadaşlar büyük ihtimalle ücretli olacak. E-futbol parasıyla satın alabileceğimiz bir şekilde ücretli olacak. Ama canınızı sıkmayın. Ben hepinize elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar Zlatan İbrahimovic'in dağıtılmasını bekliyorum ama Zlatan İbrahimovic bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi dört mobilde dağıtılacağını düşünüyorum. Ee, diyeceklerim de arkadaşlar buraya kadar da kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Arka planda da giriş kampanyalarımızı vesaire görüyorsunuz. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Elimden geldiği kadarıyla arkadaşlar bugünlerde video çekmeye çalışacağım. Yani artık sizleri videosuz bırakmamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda da eFootball iki bin yirmi dört mobil ile alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu zaten gelecektir. Pusuda kalın derim ben de. Şunu da söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi üç mobilde bir festival sezon kampanyası ve bu festival sezon kampanyası ile beraber verilen ödüller falan vardı. Şimdi arkadaşlar bu kampanyaların zaten tekrarlanacağını biliyoruz. Yani bu kampanyalarla beraber, daha doğrusu eFootball iki bin yirmi dört mobilde efsane kampanyalarla Konami karşımıza gelmesini bekliyoruz. Mesela ana yüzün, ara yüzün ve yeni bir oyun moduyla beraber, çünkü My Club oyun modu var, bir de ana lig oyun modu geleceği için arkadaşlar Konami tarafından bu konudan şanslı olacağımızı düşünüyorum. Ve şöyle baktığımızda da arkadaşlar Konami bu kampanyalar ve açıklamalar da pek fazla dile getirmek istemiyor. Çünkü sürpriz yapacağını belirtiyor zaten bunları da. Ee, bir bilgilendirme olarak eski oyuncuların yeni oyuncuları vesaire, yeni oyuncuların da eski oyuncular falan döneceği hakkında bilgiler var. Hepsini arkadaşlar detaylı bir şekilde paylaşacağım. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Bayağı bir abonemiz düştü arkadaşlar, farkındayım. Bir bine, bin aboneye yakın düştü. Ama geri toplayacağımıza eminim. Geri etkileşim haline geçeceğimize eminim. Sizlerin desteklerinizle beraber. Beni bırakmayan krallara şimdiden teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. O zaman lafımızı fazla uzatmadan bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Gün içerisinde belki bir video daha atabilirim yetiştirebilirsem. Çünkü bu aralar yoğun çalışıyorum arkadaşlar. İnanın bu videoyu bile zar zor yetiştirdim. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.